Hepinize merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Gokberk Demircinin gemi seyahatini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gokberk Demirci gemiyle denize açılmış ve bizlerle çok güzel fotoğraflarını paylaşmış. Fakat arkadaşlar, bu görüntülerin eğlenceli ve komik olduğu gibi korkutucu da olduğunu sizlerle paylaşabilirim. Deniz dalgaları e, büyümüştü ve e, bunun için de Gokberk Demirci'nin gemi e, gemiyle seyahat etmesi zorlaşmıştı ve birkaç saat Gokberk Demirci hiçbir yere gidememişti. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.